Merhabalar. Bugün size Hallux Valgus'ta yeni bir gelişmeden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Hallux Valgus ortopedinin en sık cerrahi tedavi yöntemiyle takip edilen ya da tedavi edilen hastalık gruplarından bir tanesi. Bütün ortopedide kabaca son on beş yıl içerisinde tüm işlemleri yaparken minimal invazif ya da mini open olarak adlandırdığımız küçük açılımlı cerrahiler yapmaya çalışıyoruz. Bu teknolojik gelişimlerin altında yatan en büyük sebep aslında ameliyat bölgesiyle ilgili yarasal olarak daha az enfeksiyonla karşılaşmak, daha az kozmetik problemlere yol açmak ve iyileşme süresinin daha hızlı bir şekilde halledilmesini sağlamak. Hallux Valgus'ta da biliyorsunuz aslında klasik olarak yapılan geleneksel ameliyatların hepsi tamamen bildiğimiz açık yöntemlerle yapılıyor. Açık yöntemlerle yapılan cerrahilerin başarı oranlarının oldukça yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün minimal invazif ya da mini open olarak adlandırdığımız bu cerrahi tedavinin tercih edilmesi ya da üzerinde çalışılmasının sebebi az önce üstüne basarak saydığım ana problemler. Biz şunu çok net biliyoruz. Bütün ortopedik işlemlerde yapılan cerrahinin insizyonu, yani yaranın açılma miktarı ne kadar az olursa hastanın ayağa kalkma süresi, iyileşme süresi, enfeksiyon riski gibi problemlerin hepsi çok daha az gözüküyor. O yüzden son yıllarda acaba Hallux Valgus ameliyatını da minimal invazif olarak yapma şansımız var mı üzerine bir çalışma yürütülüyor. E, teknik olarak on yıl öncesinde başlayan bu çalışmalarda son beş yılda çok ciddi bir yol kat edilmiş durumda ve beş yıldan beri e, özellikle Amerika'da ve Avrupa'daki bazı kliniklerde minimal invazif işlemler başarıyla gerçekleştirmeye başarılmış, başlanmış durumda. Bizim de yapmış olduğumuz takipler sonrasında bu hastaların sonuçlarının iyi olması nedeniyle bu konuya bir ilgi artışımız söz konusu oldu ve bu konuya ilgili gerekli eğitimleri aldıktan sonra minimal invazif cerrahi üzerine biz de çalışmalarımıza başladık. Son bir yılda hastalarımızda biz de minimal invazif cerrahiler gerçekleştirmeye başladık. Buradaki en önemli nokta şu, e, Hallux Valgus'ta biliyorsunuz ayağın yapısına ve anatomik yapısının gerekliliklerine göre muhtelif ek tedaviler yapmak gerekebiliyor. Özellikle düz tabanlık ya da romatizmal hastalığı olan kişilerde ciddi ek tedaviler gerekiyor. Minimal invazif cerrahi bu tip hastalar için uygun bir cerrahi tedavi yöntemi değil. Burası çok kıymetli. Minimal invazif cerrahi, minimal invazif yöntem sadece ve sadece pür hallux valgusu olan, ek tedavi gerektirmeyen hastalar için yapılabilecek olan bir uygulama. Bu uygulamada düz tabanlığın düzeltilmesi ya da romatizmal problemlerde ortaya çıkabilecek olan sorunlara yönelik olan füzyon ameliyatlarının gerçekleştirilmesi mümkün değil. Yine aynı şekilde Hallux Valgus'ta biliyorsunuz bizim için derece çok önemli. Hastanın ayağında kaç derecelik bir deformitenin olduğuna göre muhtelif farklı ameliyatlar gerçekleştiriyoruz. Minimal invazif her ayak için uygun olan bir yöntem değil. Minimal invazif cerrahi genellikle orta düzeydeki ayaklara, yani kabaca otuz otuz beş derecelik deformitelere kadar uygulanabilen bir cerrahi yöntem.
O yüzden bu iki konunun altını bir kere daha çizmemiz gerekiyor. Minimal invazif cerrahi her hasta için uygun bir yöntem değil. Özellikle özellikle bizim açımızdan önemli olan nokta düz tabanlık gibi ya da romatizmal hastalık gibi ek tedavi ihtiyacı olmayan ve ileri düzeyde hallux valgusu olmayan hastalarda uygulayabildiğimiz bir yöntem. Bu yöntemde ne yapıyoruz? Bu yöntemde hastada e, röntgen cihazı kontrolünde, skopi cihazı kontrolünde hastanın birinci tarak kemiğinin üzerinde belli bölgeleri işaretleyerek küçük açılımlar yapıyoruz. Buradan kabaca bir santimetrelik iki tane açılım yaparak tarak kemiğinin içindeki açık ameliyatta gerçekleştirmiş olduğumuz kesileri özel aletler yardımıyla kapalı yöntemle yapıyoruz. Bu bir santimetrelik açtığımız alanlardan işaretlemelerimizi yapıyoruz. Röntgen cihazı üzerinden kemiğin nereden keseceğimizi tespit ediyoruz. Tespitlerimizi yaptıktan sonra kesilerimizi kapalı yöntemle yapmış oluyoruz. Yine aynı şekilde açık ameliyatta kullandığımız gibi vidalarla tespit etmemiz gerekiyor. Bu tespitleri yaparken de yine özel cihazlar vasıtasıyla bu vidaları kapalı olarak gönderiyoruz. Burada farkındaysanız hep e, özel cihazlarla kelimesini kullanıyorum. Çünkü minimal invazif cerrahi yapılırken en önemli şey buna uygun bir setin varlığında olması. Bu set olmadan minimal invazif cerrahinin gerçekleştirilmesi mümkün değil. E, setin varlığında, teknik aksamın varlığında ancak gerçekleştirilebilen bir cerrahi. O yüzden minimal invazif cerrahi yaparken setin olması bizim için çok çok önemli ve kıymetli bir nokta. Bu setin varlığında işlem gerçekleştirebilecek durumda oluyor. Minimal invazif cerrahinin artı değerlerinden bahsetmiştim. Tabii bir santimetre açarak iki ya da üç bir santimetrelik dikiş üzerinden bu işlem gerçekleştirildiğinde yara iyileşmesi çok hızlı oluyor. İz problemleri son derece minimal düzeyde oluyor ve en önemli noktalardan bir tanesi şişlik de çok az gelişiyor. Çünkü hastalarda yarayı açmadığınız için kemiğin üzerini sadece kapalı olarak yap, gerçekleştiren işlemlerle düzelttiğiniz için e, kanama miktarı çok daha az oluyor. Şişlik çok daha az oluyor. Ancak unutmamamız gerekiyor ki minimal invazif cerrahi yaptığımızda da hallux valgus süreci aynı şekilde işliyor. Çünkü sonuçta kemiğin kaynamasına ihtiyacımız var ve kemiği kaynatırken geçecek olan süreç tipik bir süreç. Bu süreçte minimal invazivde de üç hafta içerisinde hastanın özel bir ayakkabı giyerek yere basmasına müsaade ediyoruz. Ameliyattan sonra evet hemen ayağa kaldırıyoruz, hareketleri yapmasına müsaade ediyoruz ama hastalarımızın Cam Walker adı verilen özel bir ayakkabıyla yaşamlarına devam etmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Yine minimal invazif cerrahi sonrasında ayağın yukarıda tutulması, ayağın dolaşımının sağlanması açısından gerekli buz uygulamalarının yapılması ve şişliğin engellenmesi ile ilgili tedbirlerin alınmasının da klasik hallux valgus tedavisinden hiçbir farkı yok. Yani minimal invazivin tek artı değeri bu noktada yara bakımının son derece basit olması ve hastalarda yara bakımı ile ilgili bir e, tedavinin özel bir komponentinin ortadan kalkmasını sağlıyor. Çünkü dikişlerle ilgili bir bakım gerekmiyor. Pansumanlar son derece nadir bir şekilde yapılıyor.
Üçüncü haftanın sonunda minimal invazif cerrahiden sonra hastanın yere basmasına müsaade ediyoruz ve hastaların ayakkabıya geçişlerini sağlayıp günlük hayatlarına tekrardan normal dönüş süreçlerini beraber uygulamaya başlıyoruz. Minimal invazif cerrahide bugün için daha ileri ayaklarda yapılan ameliyatlarla ilgili de çalışmalar da sürmekte. Özellikle Lapidus adını verdiğimiz bir ameliyatın kapalı olarak yapılması ya da mini open olarak yapılmasıyla ilgili olarak çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar da gerçekleştiğinde ileri düzeydeki hallux valguslara da minimal open yapılabilme seçeneği gündemimize gelecek. Ee, burada özetlemek adına ve tekrarlamak adına minimal invazif cerrahinin özellikle izole hallux valguslarda düz tabanlık ya da romatizmal problemi olmayan ayaklar için yapıldığının altını çizmek istiyorum. Ve bu hastalarda özellikle açının otuz beş dereceyi geçmemesi bizim için son derece kıymetli ve bu hastalarla ilgili olarak artı değerlerin kozmetik açıdan daha konforlu, yara bakımı açısından daha konforlu, enfeksiyon açısından daha konforlu, şişlik açısından daha konforlu bir ameliyat sonrası süreci hazırladığının altını çizmekte fayda var. Minimal invazivle ilgili teknolojik gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz.